Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Copycat adında bir oyun oynayacağız. Like atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan hızlı bir şekilde oyunumuz başlıyor. Aa, hayvan sahipleneceğiz. beş Temmuz. İnanamıyorum. Hayvan sahiplenmeye gelmiştim de bir kedi. Hadi bakalım.
You must be excited. The kittens are just up ahead.
No, leave the kittens for the children.
Gotcha. Then let me show you our adult cats. Forgive me, but haven't we seen you around here before? Didn't you come in a few weeks ago looking for a missing cat?
Darling, I won't blame you for thinking all us old ducks look the same. <coughs>
It's a little walk down the hall. Uh, are you okay?
Allah Allah.
I'll be fine. I'm not dropping dead any time soon.
Teyzede bir problem var. Ay buradan seçeceğim. Ay zavallılar.
They are. Don't be shy. Pleased to meet you.
Ne yapsam? Ya bakayım.
Something
Evet, bir bakalım.
a treat.
Aa, çok tatlı.
But
Ama ben bunların hiçbirini seçemem. Abi hepsi birbirinden güzel.
oh,
<laughs> Abi hangisini alsam ki? Bunu mu alsam?
she likes to get up.
Of zavallılar. Hepsi çok tatlı ama nasıl seçeyim?
They're all up to date with their vaccinations and they're in tip-top shape.
Şu sağdaki bitliye benziyor. Tamam.
All the cats huts.
Ben arkadaşlar bunu alıyorum.
By the way, what a treat.
Bunu alıyorum. Adını da Karabaş koyuyorum. Bu bu evet. Ee, bunu istiyorum. Allah, ne oluyor be?
All day long. They're usually a little pale.
Ya bu korku oyunu herhalde ya. Sana iyi olduğumu söyledim.
Adopting a cat is a responsibility.
Evet, büyük sorumluluk istiyor.
I'm sure you're capable. All right, let's get the adoption underway.
Hmm. Okey dayı. Okey teyzem. Bunu alıyoruz. Ay inşallah sana kötü şeyler yapmam ya. Bu oyun sanki bana öyle şeyler yapacağımı hissettirdi yani. İmza atacağız. Hadi bakalım.
I give my full and it's for me to treat this cat.
Onaylıyorum. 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 İmzamı atalım. Evet. Olive. Adım Zeytin'miş.
Okay.
Kızmış bir de. Yerim. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Oha. He, aynen çok iyiyim. Meow. Yes.
Yes.
Now,
Yes. Dawn mu oldu adım benim? Ben kedi miyim? Ve fazla miyavlayayım.
home is the base where everything begins.
Yaşasın. Geldik herhalde. Teyze yaşlı herhalde ya.
This is my home, and now it's yours too.
Aynen, evim evim güzel evim ya.
Ready to come out, Dawn?
Evet, adım Dawn oldu arkadaşlar. Hazırım. Miau. Oo, ninem bu mu? Ay çok korkunç.
What are you waiting for? You're all...
Kapıyı açmanı bekliyorum. Nasıl çıkayım? Ay çok korkunç.
You're safe here.
Ay emin miyiz? Yok yok. Ben burada kalayım biraz.
I won't hurt you.
Ha, emin olamıyorum. No, gelme gelme. Isırayım mı? Neyse iyi davranayım arkadaşlar. Bu bana yemek verecek.
Ow!
Oo.
Don't get your knickers in a knot.
Ay yeni çizdim. Ninem özür dilerim ninem. Ee, ben bir etrafa bakınayım en iyisi hadi. E yani orada beklersen olacağı şey buydu yani.
I see you.
Ay korkunç kadın. Mama mı? Ya bilmiyorum ya. Aslında iyi biri de ama.
Somebody a little bit hungry.
Evet. Acıktım. Çekil oradan da geleyim. Umarım somonludur. Bakayım. Benim dişimin kovuğuna yetmez ninem ya. Çok korkunç bakıyor bu kadın ya. Neyse yiyelim biraz. Aha. Run mı? Abi nasıl run?
Oh, it's all right. It's just a telephone.
Run ne demek dayı?
Dawn, come back.
Allah. Git telefon aç. Ay çok korkunç. Ay, gelemem. Sesli mesaj. Ay bu kadın ruh hastası demiştim ya.
You want a cuddle? I'd really like one.
Ne yapacağız şimdi?
Noon tea time.
Tea time ne ya? Çay mı içeceğim ben?
Üç gün olmuş.
Food's ready.
Üç gündür bir şey yemiyor mu ben? Aa! Ya gelme nereye? Terk et şu evi nene. Ya çok korkunç kadın. Aa, zzz yapayım.
Come on. You can trust me.
Ay sana güvenmiyorum. Sana hiçbir şekilde güvenmiyorum nenem. Gerçekten. Hadi güvenelim mi? Ne yapalım bilmiyorum ki. Hadi güveneyim ya.
We'll get to know each other soon enough.
Yavaş yavaş çıkıyoruz. Ay bu bize... <laughs> Allah çok korkunç şeyler yapacak gibi hissediyorum.
I'm just going to the pharmacy. Don't get into too much trouble while I'm
Git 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 eczaneye git. Nereye gidiyorsan git. Aynen. Niye elini yaraladığım için mi gidiyor bu? Arkadaşlar. Hazır nine yokken ben gideyim bir yiyeyim diyorum ya. Siz ne diyorsunuz? Gideyim şunu bir yiyeyim ya. Ya zehir kattıysa? Her şey beklerim ben bu kadından. Köpek mi var? Ne diyor? Ay, hala açım. Evet, bir şeyler bulmam gerekiyor hala aç olduğum için dostlar. Şöyle bir ilerleyelim bakalım neler var neler yok. Mutfak nerede? Mutfak şuradaydı. Mutfakta bir şeyler bulurum diye düşünüyorum ama. Bakalım. Hmm. Aha. Bak şurada. Şurada şey var. Hemen hoplayayım oraya. İşte bu be. Aferin be sana. Ekmek yiyeyim biraz. Aha. <gasps> Ne oluyor? Ne oluyor? Ekmek yiyemiyor mu? Ha, ekmeği tabağıma götürmem lazım benim arkadaşlar. Ya köpek mi geldi eve? Ben korkmaya başladım ha. Bu sesler ne böyle ya? Of. Tamam. Evet, başka nereden bulabilirim yemek? Bence yemeğe bırakıp biz kaçsak mı, ne diyorsun? Ha? Camlar açık mı ya?
Bakayım. Etrafı da kırıyoruz biraz. Vallahi bir gelen teyze beni öldürecek. Aa, ressammış bu. Köpek geldi. Derken benim köpeğim geldi şu an. Aa, camdan çıkabiliyorum. Vallahi camdan çıkabiliyorum. Aç aç aç. Ya puh ya, kaçırdık kuşu ya. Abi kuşu yerdik bir güzel. Harbi puh. Boya yiyecek halim yok. Biraz daha gidelim. Ne yemek bulabiliriz. Şuraya bakalım. Bunlar neymiş? Ay, bir şey diyeyim mi? Var ya, ninem beni dövecek ha. Ninem, nineciğim, o ne? Fare ilacı falan mı abi? Beni mi yedin? Ninem. Biraz daha ekmek alabilirim bence. Ama ekmek istemiyorum daha herhalde. Şurada kuş var. Ha, nereye gideyim? Orada bir şey var diyorsun. Bu neymiş? O ne? İşte bu.
The paws of cats are similar to that of the common house cat.
Hemen ye.
Their claws play a key role in bringing down
Çok iyi ya. Arkadaki şey çok iyi. İşte bu. Hadi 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 hadi. Aferin kız sana Karabaş. Nasıl yedim? Aha. Bu sesler beni çok ürkütmeye başladı ama ya.
refers to any of the five living members of the genus Panthera, including the tiger, lion, jaguar, leopard, and snow leopard.
E ben gideyim.
Regardless of size.
Gideyim tabağımdan yerim anca. Arkadaşlar. Heh. Tabağımdan. Oo vallahi karnım doydu. Ekmek arası tavuk budu yedim. Oo. Oo, daha doymadım mı ya ben? Arkadaş, bu nasıl bir açlıkmış? Ben anlamadım bir türlü. Yazık, kadının rızkının hepsini yedik. Bu nasıl iş? Yukarı çıkalım. Yukarıda ne var acaba? Telefon çalıyor, ben açamam. Ben bilmemek.
Mum, it's me. Stop ignoring me and just pick up the phone. I don't care how independent you feel. We need to sort out your next steps with the retirement home. Call me back.
Geliyor mu bu nine ya? Bu arada ev gerçekten çok korkunç. Aşırı korkunç bir ev.
İnsan bir çiş yapacak şey bırakır kadın. Nereye yapacağım ben çişimi? He? Bir kum koyar ya insan. Kediyi sahiplendirmişsin ama akıllanamamışsın yani. Ben ne bulacağım daha ya? Yiyecek hiçbir şey yok ki. Bu neymiş? Açalım. Açtırtmadı. Yo, ha şöyle gir. Evet. Bu ne lan? Niye bu? Nasıl kaçacağım ben buradan ya? Kaçamıyorum ya. <laughs> Beni bekle kuzen mi? Ne yapacağım ben burada? Açım. Ve hala yemek bekliyorum. Arıyorum. Ben o koşu nasıl yiyeyim ninem? Nasıl yiyeyim? Gelmedi bu kadın da bir türlü ya. Çöplüğe bakalım bir. Çöp kutusunun içinde net bir şeyler vardır. Evet. Ne bu? Sani mi? Bir dergi. Hmm. Evet. Ben artık yemek istiyorum izninizle. Ama yiyemiyorum. İzin vermiyorsunuz. Yine buraya girdik. Aa, bir şey değil mi? Aslında şuradaki çöp kutularının içinde, poşetlerin içinde bir şeyler vardır bence. Kesinlikle. Gel. Gidek şuraya. Hmm. Cık, yokmuş. Abi ye işte ya. Aa, kumum varmış arkadaşlar. Günahını almışım la teyzenin. Artık yiyebilir miyim? Yemeğimi yemek istiyorum. Ya of ya. Bir tane daha mı ekmek alsam? Ekmek de aldırtmıyor. Bütün her şeyi ben bir yıkayayım da. Beni dövsün nenem ya. Yok, çıkamıyoruz arkadaşlar. Daha yiyecek yemek yok. Ben bulamadım hiçbir şey. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Sizce üçüncü yiyeceğimiz ne? Ve nerede bulabiliriz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Ve bu oyunu beğendiysen, devamının gelmesini istiyorsan like'la kendini belli etmeyi unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.